Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Kai'Sa oynayacağım ama çoğunuz ucube build'i çok istemiş. Ben de Kai'Sa'ya özel yeni bir ucube build geliştirdim. Yayınlarımda çok oynuyordum bunu. Gerçekten hoşuma gitti ve bunu top'ta yapabileceğimizi düşündüm. Şimdi o build'i yapacağım. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Eğer çalışıyorsa yeni ucube Kai'Sa build'imiz budur. Haberiniz olsun. Alt koridorda her zaman çalıştı ama üst koridorda ne olacak hep beraber göreceğiz. Saldırıya devamlı bir ürün sayfası girdik. Daha fazla üst koridorda AP ucube Kai'Sa için videoya bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Güzel. Saldırıya devam gidiyoruz bu arada. Önemlidir. Haberiniz olsun. Sebebini az sonra size göstereceğim ben. Sıkıntı yok.
Lan!
Güzel. Şu an takım biraz şaşırmaya başladı. Çünkü pick ekranında yine laf yedik. Klasiktir biliyorsunuz. Üst koridorda ADC ne? O Garen senin içinden geçer. Şöyle olur böyle olur. Yapmasam mı kanka? Klasik artık, bunlara zaten alıştınız. Gayet güzel bir ilk kanla başladık. Üstüne daha önemli bir şey aldık. Garen'in flash'ını aldık arkadaşlar. 5 dakika boyunca flash yok. Saldırıya devam artı W'm artı pasif patlamasını tahmin edemiyorlar oyuncular. O yüzden bu ucube build'i yapacağımız zaman her zaman saldırıya devam girmemiz lazım. Bir dalacaktır. Bakın tertemiz takas. Tertemiz bir takas attık. Daha yeni geldi. Hemen canını kaybetti. Pasifi açılmasın diye bir tane düz daha vurayım. Cooldown'a girsin yine. Çok güzel takas attık yine. Bir tane daha vursam ölürdü. Şu an ölmez arkadaşlar. Üçüncü vuruşu yapıp PT'yi atsam W atacaktım çünkü. Bu arada AP Kai'Sa oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden W fulllemeyi unutmayın.
Komşular yetişin. Yalnız başıma düştüm, vereceğim burada.
Güzel bir skor da. Takıma botları giydirdik. Base bile atmadık. Arkadaşlar bu build'de çok güzel bir şekilde her yeteneğimizi geliştireceğiz. Ama late game'de bir şeyleri satabiliriz isteğimize bağlı. Ben mesela AP oynayacağım için kastığım AD'leri late'de satacağım. Bak takas atarken rahatlığa bak. Çok güçlüyüm çünkü. Çok güçlüyüm çünkü. Hiç çekinmiyorum. E atıp Garen'e dalıyorum dümdüz. Ultimi de açtım. Şu anda bir dive bakabilirim. Arkadaşlar kazma aldım geldim. İlk item'dan statik hançer alacağız. İkinci item'dan cam biçen alacağız. Ondan sonra full artı full AP'ye gideceğiz arkadaşlar. Full AP'ye gideceğiz. İnanılmaz saçma sapan bir hasar atacağız. İlerleyen zamanlarda istiyorsak statiği, cam biçeni satacağız. Yani bu bildiğin sniper Kai'Sa olacak aslında. Takım ölüyor. Problem değil. Garen daha 4 level, biz 6 olduk.
Bunu bir alayım da. Gidiyordu. Yine güzel bir takas. Yani Garen'in range'ine girmekten bile çekinmiyorum. Çünkü 6 level'ım. Şu an ölmüş olabilir. De minyonlar geldi. Oo, okey. W'm da döndü. Şimdi bir bakabilirim. Farmları bir ellemeyeyim. Garen flash'ı hala yok arkadaşlar. Şöyle farmları salmış gibi yapıp öldü Garen. Güzel bir skor. Ultimizi de kullandık. Kalkan gelsin. Bariyer basmayalım. Bariyer lazım olur. Ulti dediğin şey ben lane'e gelene kadar bir daha gelecek zaten. Barikata hiç vurmuyorum. Base'imi atayım. Bitmiş bir item'ım var. Statik hançer alıp lane'e geliyorum. Lane'deyiz arkadaşlar. Statik hançerle rakibi birazcık dürteceğiz. Minyon dalgalarını temizleyeceğiz. Çünkü AP oynayacağız dediğim gibi. İlerleyen dakikalarda buna ihtiyacımız olabilir ki istersek satabiliriz bu arada ki ben satacağım late'de. Problem yok. Bizi yenemez Garen.
Biliyorum evet. Ama o yenebilir.
Bir de AD'ye gittiğimiz için erken oyunda da şimdi AD gerçekten işi kurtarıyor arkadaşlar. W'nun cooldown'u falan biraz geç geliyor. Bunu geliştirmediğimiz sürece. O yüzden bu ucube build'in en sevdiğim özelliği bu. Erken oyunu çok kolay götürüyor AD Kai'Sa. 5 level buna dalabilirim. Ben burada kalacağım arkadaşlar da. Flash yok değil mi? Bu da attı bana flash'ı. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Dur dur, şunu görmemiş gibi yapalım. Ultim gelecek 5 saniye sonra. Şurada görüneyim ben. O bir gitmesin. Bak 6 oldu ama. 6 oldu. Ben burada kalacağım. Bir daha yiyecekmiş ayağına şey yapayım şöyle. Takılayım. Bir şey olursa zaten bunları baitlerim diye düşünüyorum. Statiği bir açalım. Ölen yani niye öldü bu adam? Bu adam ölmemeliydi. Bu adam niye öldü? Arkadaşlar 3. vuruş saldırıya devam patlattı. W'm pasifi patlattı. 3 vuruştan sonra saldırıya devam kaldı. 3 yük vardı. W'de bir koydum. Aman aman deli olan. Misklik attım bir tane de oğlum. Çok korktum ben bunu gitti sanıyorum arkadaşlar.
Yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama.
Garen'e iyi oyunlar da ne yapıyor? Ya kaçar o. O kaçar arkadaşlar. Onunla hiç uğraşmayacağım. Wave'imi alacağım. Q'yu geliştirdim. Ucunda şu anda Q'muz. Yaklaşık 97-98'dedir. Aynen. 97.5 ortasıymış. Garen'in artık bize karşı hiçbir şansı kalmadı. Olabildiğince XP farkını açıp late'de ona da tek atmak istiyorum. Attığım hasara zaten inanamayacaklar arkadaşlar. Dediğim gibi hiç problem yok. Sakin sakin kulemizi kuşatalım. Kuleyi de alırsak takıma ayakkabı giydireceğiz. Bu önemli. Çünkü ayakkabı olarak arkadaşlar şu ayakkabıyı tercih edeceğiz. Gelişmiş papuçları giydikten sonra
Baba yak, hadi
Garen'i de şöyle kestikten sonra neden o botları giyeceğiz onu anlatayım. Tam anlatacaktım. Garen geldi. Bu arada wave clear'ı görüyorsunuz. Çok kolay temizliyor. W'ye büyük daha verdim. İkinci W fullleyeceğiz arkadaşlar. Şu botları alacağız. Çünkü hem artı hem yüzdelik büyü nüfuzu veriyor. Yani hem normal veriyor hem yüzdelik veriyor. Late game'de de zaten Void Staff da alacağız. Hiçlik değneği de alacağız. Bu sayede çok güzel olacak arkadaşlar ortalık. Şimdi tekli Q vurmaya çalışacağım Garen'e olabildiğince. PT'yi patlattıktan sonra. Patlatmadan da neymiş? Öldü oğlum bu daha. Ne oluyor daha, benim AP'm bile yok. Garen 0-6.
Baba yak.
Ama wave'i ne kadar rahat aldığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Bir Q'ya basacağım, hepsi ölecek bak. Mana zaten bitmiyor. Can biçenle oynayacağız. Yani pratik zeka da kurtarıyor biraz. Can biçen parası şu anda ilk kuleyi aldığımız için bile çok güzel bir şekilde botları da verdik takıma. Can biçen parası geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle çıkmış gibi yapacağız. Garen buraya gelecek. Onu bir kere daha keseceğiz. Bilerek W verdim ölsün diye ama tutturamadım W. Ölür Kyoto'ya şu an. Çok güzel tamamlayıcı bir hasar. Bariyerim var. Göremedim. O Q'yu çıkarttım son anda ve bir skor daha aldım. Beyler Kai'Sa top OP. <laughs> Chat atalım. Can biçeni alıyoruz. Şimdi minik bir ayakkabı alabilirim. Gölge aleve gidebilirim arkadaşlar. Burada benim yapacağım iş gölge aleve gitmek galiba. Nashor falan hiç karıştırmıyorum. Dümdüz zaten bu 110 yetenek gücü vereceği için yeteneğimi geliştirecek arkadaşlar. W'm daha gelişmedi. Ona rağmen ooo.
Korkunç bir gank. Hiç beklemiyordum açıkçası. Sıkıntı değil. Ya late'de statik ve can biçeni satacağız bu arada. Tekrar tekrar söyleyeyim. Q geliştirmesini erken oyunda kullanacağız. Late'de iki item'ı satacağız arkadaşlar. Ve bayağı aslında 1000 gold falan zarar edeceğiz. Ama problem değil. O kadar fazla kill alacağız ki zaten. O hani 1000 gold koymayacak bize. Hissetmeyeceğiz bile onu. Yerine daha AP şeyler alıp iyice tek atacağız. Bu arada şöyle bir gerçek var. Genelde serverda takımlar AD char'ları çok daha seviyor ve oynuyor. Katarina'yı bile AD oynuyorlar. Yani çok seviliyor AD. Öyle bir durumda da AP karakter ihtiyacı ilaç gibi geliyor. Top lane'de çünkü çok bir AP Varus'umuz var. Hani ucube stil oynayabileceğimiz. Bir de artık bu çıktı. Bunu da oynayabileceksiniz. Garen ilk killini Viego'dan aldı. Kötü bir haber bizim için. Şurada base mi atıyorsun sen bakalım. Sen ne arıyorsun lan burada? Garen buradaydın oğlum, gelsene.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Hadi öl şurada. Aa! Tier 2'ye vuruyorlar. Vururlar bu arada arkadaşlar. Yani buraya bir şey lazım. Yani adamların rahatlığı kes.
Kulen yerle bir oldu.
Kule gitti. Ama bizim takım geldi. Patlat ultiye. Swain'den garip bir performans izliyoruz. Bir de bizi slowladı. Farm alacağız arkadaşlar. İyice kasılmam lazım. Yani takım aslında çok gerideymiş. Şu an fark ettim ben. Oyun öyle göründüğü kadar kolay olmayacak. Bizim iyice kasmamız lazım. Şöyle statiği hepsine vurdurup bir Q atacağım. Hepsi ölecek zaten. Farm almak çok kolay. Minyon kaçırmıyorsunuz. Yani çok az kaçırıyorsunuz. Farm yapmakta zorlananlar için de gerçekten tavsiye edilir bu karakter. Şimdi yine yeni wave gelecek. Aynı şekilde 3 tane vuracağız öndekilere. Şöyle bir araya gelsinler. Şöyle yapıp şöyle bir yapıyorsunuz. Bir boss kalıyor. Benim de alırken en çok zorlandığım. Ve tamam. W vermeye devam. Daha Q'muz, yani Q'muz dedim. W'muz gelişmedi. 1200 gold bir yerden bulmam lazım. Şöyle şuraya sızarım. Garen topside'e yürür mü ya? Aa, ward varmış.
Buraya kadar.
Burası biraz sıkıntı.
MF 22 vuruyor.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Viego desetiyle bir şey yapılabilir mi?
2'de 2. Takımından biri katledildi.
Abi! Yok artık. Bait atıyorum. Yone'ye bir E'sini atsın. Attı. W'm gelişse neler yapacağım da. Geliştiremedik daha. Statikte kill falan gelir mi? Yok. Ve az canlıları statikte kesiveriyorum bazen. Çok güzel oluyor. Biz bu kuleyi alalım. Şöyle bir sallasam. Kimse yokmuş. Okey.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kuleyi aldık. Paramız yok. 2100 gold çıkmıyor arkadaşlar hiçbir yerden. Biz base'i tamamlayalım. Bir sopa çekelim. Büyük olanından. Ve W'muz gelişiyor. Oo, item'ı tamamlamadan gelişiyormuş. Çok iyi. Ben bunu şu an öğrendim. Ciddiyim bu arada. 65-45. Harbiden şu ikisi geliştiriyormuş. Ciddiyim şu an öğrendim. Genelde çünkü tam para oluyordu. Bunu hep alabiliyordum. Vay be. Tek tek ruhu çok işimize yarıyor ve 2-0'mışız. Aşırı rahatlattı bu haber beni. Şimdi gelişmiş W'muzda 3 uygulayacak. O mükemmel bir şey bizim için. Yani burada Yone'nin buraya gelmesi yanlış açıkçası. Çünkü bu bizim farm. W yemedi. Çok hızlı koşuyor. Hemen yeni wave şöyle 3 tanesine bir tane vurup Q atıyoruz, alıyoruz. Garen buradan bir şeyler peşinde ama kimse bizde değil. O tier 2'yi rahat bir şekilde alacağız arkadaşlar. Burası safe. Xin Zhao'yu da gördük. Bir Garen var.
Takımından biri katledildi.
O da gelmez zaten. Bizden çok korkuyor. Tek başınayken çok şey yapmaz.
Takımından biri katledildi.
Burada bu tier 2'yi almam beni çok rahatlatacak alabilirsem. Şöyle E'mi kullanayım. Attack speed. Ne olursa olsun. O.
Kulen yerle bir oldu.
Aa! Xin Zhao'yu da yanımızda getiriyorduk.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Arkadaşlar WS'i ölüyordu. Oğlum siz niye böylesiniz? Niye bir cansınız lan sürekli siz? W şuraya sallamayacağım. Belki de gitmiştir. Hemen bot tier 2'ye gideceğim. Nerede gold orada biz arkadaşlar. Nerede gold orada biz. Zaten itemları satacağız yavaştan. Late'de full artı full AP döneceğim çünkü. İşin güzel tarafı siz bu başlangıcı yaptığınız zaman zırh kasıyorlar arkadaşlar. Dümdüz zırh kasıyorlar ama siz late'de iki tane AD item'ınızı satıp AP alıyorsunuz. Kastıkları zırh da boşuna gidiyor. Çünkü AD Kai'Sa var ve iyi durumda olarak biliyorlar. Ama aslında AD Kai'Sa yok. WhatsApp benden geliyor. Ne oluyor oğlum?
Ejder bizde, çok iyi haber. İyi yerdeyiz.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Tamam, şu bir. Pokluyorum önce.
Takımından biri katledildi.
3, 2, 1. Yukarı gidiyorlar. Bir daha atalım. Güzel. Aynı zamanda bir assassin gibi. Bir vursam ölür. MF çaresizce bekliyor da neyi bekliyor?
Seriye bağladı.
Gitsin orada. Biz bot tier 2'den devam arkadaşlar. Güzel. Yani Yone'nin farmları falan salması lazım aslında. Bir iyi durumda ben varım da. Neden benim de oyunumun içine edilmeye çalışıyor anlamıyorum. Bu tier 2'ye ben çıkarsam alamazlar. Ben çıkayım ki alamasınlar. Ben gelip tek alayım bunu. Biraz da bencil. Yapacak bir şey yok. Takım bunu istiyor çünkü.
Paylaşımcılıksızlık, bencil. Bencil.
İkinci hemen Rabadon. İki sopayı da aldık zaten. Artık çok sağlam W hasarları atacağız. Bizim takım ölecek. Ben bizim red'i alayım. Oradan bota gideceğiz arkadaşlar.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Aman vermedi. 2'de 2.
Onu da yese triple. Ben aşağı dojlar dedim. O yukarı dojladı. Kuleyi maalesef 3 kişi alıyoruz. Kesemediler bizim takımı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama oradan farmdan marmdan çıkardığımız parayla işimizi gördük. Base'e gideceğim. Rabadon bitti. Arkadaşlar şimdi artık işi şekillendireceğiz. Bir tane Void Staff kesinlikle alın. Çünkü karşıya büyü direnci olacak.
Rakip seriye bağladı.
Default büyü dirençleri de olacak. Yani eşya almadan gelen. Biz her türlü bunu alacağız, tamam mı? Bundan sonra şu iki item'ı satabiliriz. Bunu satabiliriz. Yani onların yerine de neler neler alırız. Neler neler alırız. Ben şu an planlayacağım.
Takımından biri katledildi.
Neye ihtiyacım var onu bir düşüneceğim. Zhonya bunlardan biri olabilir. Zed çünkü iyi bir durumda. Yani takım ölmüş ya, ben yokken çıkmazsanız orada ölmeniz normal. Blue var mı? Oğlum sen niye yiyorsun kardeşim? Oo. Ayakkabı yok bizde. Bye bye. Ayakkabı yok. Çok riskli bir oyun. MF ne oldu?
Bir rakip katledildi.
Ezip geçiyor.
2 kill birden. Statik sekti. İnanılmaz iyi oynadık burayı arkadaşlar. Bildiğim bait olduk. Adamları yanımızda getirttik. Üstüne bir de kestik. Çaldı mı bu? Çaldaymış.
Takımından biri katledildi.
Garen skor buldu ama. Garen'in skor bulmaması lazım da. Burada mı? Ne yapıyorsun oğlum? Öldü.
Destan yazdı.
Burst'ü beklemiyor. Aldım. Çok güzel. Ama W tabi Blue'ya attığımız için şu an çok bir şey yapamayacağız. Hemen base'e kaçalım. Burada bir Hextech ejderi var. Ruh demek bu. Bunu hemen almamız lazım. Şöyle bir alışveriş yapalım. Doran'ı artık satabilirim. Q'm çünkü 110'u geçti. Şöyle AP'yi alayım. Bizim amacımız AP oynamak. Void Staff'tan sonra bir tane Yıldırım Asası almayı düşünüyorum açıkçası. Yıldırım Asası mıydı o item'ın adı, unuttum şu anda. Aynen, Yıldırım Asası alırım. Çünkü tek W'm onu tetikleyecek zaten. Ruh da bize geldi. Öldü.
Destan yazdı. Bir rakip katledildi.
Ölüyordu.
Bir rakip katledildi.
Çok görünmemem lazım. FF atmasınlar arkadaşlar. Birazcık ormanda takılmak şu an benim için sağlıklıdır. Farm falan almak sağlıklıdır. Hasarımı test etmek istiyorum. 1050 gold da çıkar bahaneyle. Şöyle gördüğüm birini teklemeye çalışacağım. Teklemek çok keyifli bu arada. Statikle beraber Hextech Ruhu da çok güzel oluyormuş. Garen Maren dinlemeyiz. MF hiç dinlemeyiz. 2W öldür şu an. Garen gel. Düz durarak kesin mi Garen'e?
Destan yazdı.
Bakın 1026 vurdu pasif. Beklemiyor ki böyle bir build. Bilmiyor. Hiç görmedi bunu. Düz vuruşum da 1026 vurdu pasif patlatırken. Gidip Void Staff'ı alabilirim ama MF'i de keseyim, öyle gideyim giderek. Şurada yer misin? Yemedin.
Destan yazdı. Buralar.
Yani MF'e tutturabilseydi ultiyi ben ölmeyecektim. Beyler baron gelin. Hemen bitmesin diye. Öleceksiniz orada. Hemen ping gelin de bitmesin oyun. Aa!